Merhaba arkadaşlarım. Adım Liliya Kiparis. Sizin yorumlara okuyorum ve yardım etmeye çalışıyorum. Bazen ailece içinden bereket, kısmet yok. Bu video aile içinden servet ritüeli size sunuyorum. O yüzden dikkat edin. Tam olarak net size anlatmaya çaba göstereceğim. Umarım yardımcı olurum, sevineceğim. Şimdi bu ritüeli servet evinizden olsun için ve finansal başarılı olmak için. O anda belki daha çabuk borçlarından kurtulursunuz. Yolları. Ya şimdiki bütün ritüel hani güzel, mükemmel ama para, bereket, kısmet, servet için ritüelleri tabii ki evde yatacaksınız, hiçbir şey yapmayacaksınız, olmuyor. Her ritüel enerji egzoterika olarak biliyorsunuz, ben size anlattım nasıl geçiniyor. Bir yolları açılıyor, evrenle daha bağ kuruyorsunuz, daha rahat bir fikirleri geliyor, daha sakin oluyorsunuz. Hani bütün yolları enerji olarak ritüeller bile yardım ediyorlar açılması için. O yüzden bu ritüeli çok güzel, para akmaya başlayacak. Sadece her 3 ay yeniden yapmak gerekiyor. Tekrarlıyorum ve gösteriyorum. Her 3 ay. Hani Türkçeyi konuşmaya çaba gösteriyorum. Kusura bakmayın. İçinden dinlersiniz, kalbin içinden umarım anlarsınız. Sizi seviyorum. O yüzden gayet çaba gösteriyorum. Daha güzel, mükemmel şeyler size sunmak. Bu ritüel mutlaka büyüyen, yükselen aya yapılır. Bunu çok dikkat edin. Hani ve gündüz yapılıyor, akşam karanlıkta olmaz ve azalan aya olmaz. Ne zaman? Yükselen aya yapılır. İnternetten, Google'dan bakabilirsiniz. Hani Türkçe yazıyorsunuz. Büyüyen, yükselen ay ne zaman? Ve gündüz yapıyorsunuz. Tamam. Bu ritüel için ne lazım? Buğday. Buğday zaten biliyorsunuz toprak ana topraktan gelmiş bereket, kısmet her şeyinden. Yeşil mum. Tabii ki daha kalın olsun daha iyi. Artık <laughs> benim mahallede yeşil mum kalmadı, ne kırmızı. Hepsi <laughs> artık satılmış. Ben de bulamadım, ufak aldım. Siz de kalın yeşil mum mutlaka alırsınız. Çünkü uzun biraz sürecek bu ritüeli.
Sonra evde aile başı kim? Mesela babanız aile başı, ya kocanız ya kendiniz. Hani kocası yok, sizin ana çocuklar da var. Siz kendinize ev taşıyorsunuz, bakıyorsunuz, paranızı siz kazanıyorsunuz. O zaman kendi üzere yapabilirsiniz. Ama mutlaka aklınızda kalsın, aile başı evinizde üzere yapılır. Çünkü her şeyin en büyük aile kim sorumlu taşınıyor, kim çalışıyor, kim para evinde getirmeye çaba gösteriyor. Onun üzere bu ritüel yapılıyor. Devam ediyorum. Ritüel için ne lazım? Tam boy ve gözleri görünsün fotoğraf, resim. Tabii ki tam boy, ayakları her şey görünmesi, gözleri de gözlük olmaması. Dua da var. Dua video altından tabii ki yazılmış. Bir kağıtta isterseniz o dua yazabilirsiniz. Sonra birkaç defa okuyabilirsiniz. Hani rahat sonra ritüel yapmak için. Ve mutlaka ritüel yaparken ne hayvanlar, hani kedi kimin var, köpeğin kimin var, yanınızda olması. Hiç kimse yanınızda olmaması lazım. Sadece siz olacaksınız ve ritüel olacak. Buna çok dikkat edin lütfen. Ve tabii ki ritüel yaparken başka kimse odaya gelmemesi için ya odaya kilitliyorsunuz ya böyle bir vakit ayarlıyorsunuz kimse yanınızda olması dedim. Tabii ki gündüz yapıyorsunuz, tekrarlıyorum. Büyüyen aya yapıyorsunuz, yükselen aya zaman ayarlıyorsunuz. Google'dan bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Tekrarlıyorum, hani dikkat olması için. Büyüyen, yükselen aya yapıyorsunuz ve her 3 gösteriyorum, sonra tekrar sorması. Her 3 ay tekrarlıyorsunuz. Türkçe iyi konuşmaya çaba gösteriyorum ama hangi ülkede de olsun kolay olmuyor. Şimdi başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Resim aldık. Hani tam boy gördüğünüz gibi. Ben oğlumun resim kullanıyorum. Hani düşünmeyeceksiniz kötü şeylerinden. O yüzden ailece resimleri kullanıyorum. Kocamın tam boy resim bulamadığım için oğlumun resim kullanıyorum. Resim aldınız. Sonra tabak buğdayla birlikte tam koyuyorsunuz yüzü üzere. Hani kafasını üzere koyuyorsunuz.
Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorsunuz? Yeşil mum alıyorsunuz. Tabii ki böyle daha kalın mum olsa daha iyi. Benim beyaz var, yeşil bulamadım. Böyle kalın alsınız, yeşil mum olsa daha iyidir. Ne yapıyorsunuz? Yeşil mumu buğday içinden koyuyorsunuz. Tabii ki mum da yakmadım. Siz de dikkat edin. Mutlaka her ritüel yaparken bir mum lazım olması için. Ve tekrarlıyorum, kibritle yakmak lazım mumu. Bunu çok dikkat edin. Böyle güzelce kalın mum olsa daha iyidir. Ben ince buldum, kusura bakmayın. Siz kalın mumu ayarlarsınız. Ne zaman mumu yaktınız, kalın olacak. Neden? Çünkü 40 defa dua okuyacaksınız. Ve mutlaka dikkat edin. Dualar ne zaman göreceksiniz iki tane harf, orada biraz daha sert okuyun. Birkaç defa, hani tekrarlıyorum tabii ki, kağıtta alsaydı, bir kağıtta yazarsınız, tekrarlarsınız, daha kolay olacak. Çünkü 40 defa okumak gerek kalacak. Ne zaman isterseniz alabilirsiniz mesela yeşil tabii ki olsa daha güzel. Aldınız tesbih yeşil, 40 tane saydınız. Mesela 40 tane saydınız ve başlıyorsunuz. Hani bir kere okudunuz, bir kere okudunuz ve hayal kuruyorsunuz. Bir kere dua okudunuz ve hayal kuruyorsunuz. Evinizde nasıl bir değişiklik istiyorsunuz? Tekrar okudunuz ve hayal kuruyorsunuz. Çocuklar nasıl olması istiyorsunuz? Tekrar okuyorsunuz, kocanız nasıl olsun istiyorsunuz, neyin var? Tekrar okudunuz, mesela kayınvalide de yanınızdan nasıl bir şey istiyorsunuz? Hani bu ritüel gerçekten aile içinden değişiklik olacak. Her şeyinden kim yaşıyor evinizden daha güzel, daha mükemmel olacak. Tekrar okuyorsunuz ve şunu Dua ne zaman okuyorsunuz? Telefon kapatın. Çünkü size ritüel zamanda kimse rahatsız etmesi, dikkatini almaması için bu şekilde. Tekrarlıyorum, 40 defa okuyorsunuz duaya. Mum yanarken tabii ki kalın mum alırsınız. Ve mutlaka ne zaman dua okuyorsunuz, her zaman hayal kuruyorsunuz. Kaç kişiniz var evinizde, nasıl bir değişiklik görüyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi mum mesela yandı. Hani tabii ki dikkat edin, mumu budaya kadar gitmese, hani yanması. Mumu budaya kadar yandı ama buday yakmaması 1 milimetre. Ne yapıyorsunuz? Mumu çıkartıyorsunuz. Hani mesela artık bu kadar kaldı, ben gösteriyorum. Hani bu kadar kaldı, 2-3 milimi kaldı. Hani budaya gelmeden kadar. Ne yapıyorsunuz mumu? Buradan çıkartıyorsunuz ve kenarda yerleştiriyorsunuz. Hani ben yapabilirim, yapamam bilmiyorum. Şimdi bir deneyeyim. Ya taş üstünden. Taş tabii ki olarak süs ben kullanıyorum ama sizin ritüel için mesela saygı var olan şeyler koyarsınız, tabii ki daha güzel olacak. Düştü. Yanmak lazım kibritle. Düştükten sonra mutlaka dikkat edin. Mesela ben de şimdi nasıl oldu? Siz de dikkat edin. Mutlaka kibritle yanıyorsunuz. Ve tekrar deneyeyim. Yanında koyayım. Sağ taraftadan, budayının sağ tarafta mutlaka bu şekilde yerleştiriyorum. Umarım olacak. Video güzel olması çaba gösteriyorum. Bunu da olmuyor. O zaman bu mumu koyayım onun yanında. Siz de bunu dikkat edin. Bak görüyorsunuz. Kaza olmaması için her şeyinden düşünmek lazım. Çünkü bu her ritüel gibi bu da ritüel çok mükemmel. Dikkat etmek her şeyinden lazım. Kimse size rahatsız etmesin. Böyle ben de yerleştirdim sağ taraftadan. Ancak bu böyle şeyler ayarladım. Ne yaptık? Şimdi Yeşil mumu bu da içinden koyduk, dualar okuduk. Ben de not aldığım için bakıyorum yanlış olmaması için. Yorumlara sonra yazıyorsunuz eksik var diye. Dua 40 defa okudunuz. Bekliyorsunuz mumu sona kadar yansın. Tabii ki budaya yanmaması gerekiyor. Ve telefonları kapatıyorsunuz söyledim. Ritüel zamanda odadan çıkmıyorsunuz. Mumu yandığı kadar yanında kalıyorsunuz. Ve 1 santimetre, 2 santimetre hani bu da yanmaması dikkat ediyorsunuz. Söndürüyorsunuz. Söndürmeden, evet, mumu söndürmeden dikkat çıkartıyorsunuz budaydan ve sağ taraftan yerleştiriyorsunuz. Mum sona kadar yanmasını bekliyorsunuz. Mumdan kalan şeyler topluyorsunuz ve bir peçete koyuyorsunuz, dışarıdan atıyorsunuz. Ben şimdi koydum buradan ama mesela siz bir şekilde ya tabak ya başka şeyler koyabilirsiniz ve mesela mumu artık yanmış. Ya söndürüyorum. Mumu yanmış. Mumdan kalan bunlar hepsi neyin var? Ben şimdi göstereyim tam görünmesi için. Mumdan kalan bunlar topluyorsunuz mumlar. Ve isterseniz pencerede, evet mutlaka lazım, pencereden dışarı atıyorsunuz. Hani bunlar zaten o kadar pis değil, çöpçüler de var, temizlerler. Ayıp tabii oluyor ama ritüel için mutlaka lazım. Pencereden dışarı atıyorsunuz mumdan kalan. Ve tabii ki de dışarıdan atmasınız, atın çöpe ama mutlaka pencereden atsınız daha iyidir ama çöpe de koyabilirsin bir peçete. Şimdi ne yapıyoruz? Resim bir gizli yere saklıyoruz artık. Kimse görmemesin. Bunu dikkat edin. Bu da 3'e bölüyoruz. Ben de peçete hazırlayayım. Hani bu da 3'e bölürsünüz. Böyle birkaç tane peçete ayarlayayım. Ben tam size göstermek istiyorum çünkü bazı sorular soruyorsunuz. Böyle basit 3 tane aldınız. Ve buğday içinden mum kalıysa onu da pencere dışarıdan atabilirsiniz. Buğday 3'e bölürsünüz.
Bu şekilde gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi daha yakın alıyorum. Bu da 3'e böldük. Bu da 3'e böldünüz. 3 tane peçete üstünden de koyabilirsiniz. Birinci böldüğünüz buğday dışarı götürüyorsunuz. Yeşillik nerede? Ağaçların oraya serpiyorsunuz. Mesela aldınız bunu. Bu birinci. Gösteriyorum tam. Bu birinci. Bu mesela ağaç. Ağacın gövdesi. Tam olarak size net, net göstereyim. Şimdi gittiniz ve birinci bölümünüz buğdayını dışarı götürüyorsunuz. Yeşillik nerede? Ağaçlar oraya atıyorsunuz. Hani döküyorsunuz. Resmen döküyorsunuz. Hani kuşlar gibi yemesi için. Devam ediyorum. Ben not aldım. Tabii ki peçete geri getirmeyin. Mutlaka yeşillik yerinden. Attınız. Birinci attınız. Tamam mı? Peçete eve getirmeyin. Poşeti bir yerde atabilirsiniz. Çöpa. İkinci buğdayı, mesela ikinci böldüğünüz buğdayı alıyorsunuz o da. Üç tane bir araya yanında götürebilirsiniz. Bir poşete koyabilirsiniz. İkinci aldınız. Ne yapıyorsunuz? Dışarı ağacı buldunuz. Hani böyle yeşillik nerede ağaç buldunuz. Ve sol tarafta tutuyorsunuz. Ağacın dibinden, tam dibinden serpmeye olarak onu döküyorsunuz. Hani sağ taraftadan başlıyorsunuz, ağaca geçiyorsunuz. Hani büyük ufak fark etmiyor. Sağ taraftadan başlıyorsunuz, sona kadar getiriyorsunuz. Bu şekilde ikinci de döküyorsunuz. Ben mesela gösterdim tam anlasınız diye. Üçüncü buğdayı böldünüz. Başka yere gidiyorsunuz. Aynı yerde olmaması. Başka yere gidiyorsunuz. Başka ağacı buluyorsunuz. Ve orada başka yerden gittiniz. Üçüncü böldünüz buğdayı. Sağ taraftadan aynı serpiyorsunuz. Hani sağ taraftadan başlıyorsunuz. Başka yerden üçüncü bu şekilde.
Dağıtıyorsunuz. Bu şekilde. Bu beden olarak bir şey gibi sayılıyor. Beden her zaman lazım. Tekrarladım, anlatıyorum. Birinci sadece serpiyorsunuz bir yeşillik üzere. İkinci yerden buluyorsun bir ağaç sağ tarafta dibinden. Üçüncü böldünüz buğday. O da başka yerden ağacı buluyorsunuz. Ağaç sağ taraftadan serpiyorsunuz. Mutlaka sağ eliyle serpiyorsunuz. Bu dikkat edin, sağ elinden serpiyorsunuz. Umarım anladınız ve aklınızdan kalsın. Bu ritüel 3 ay tekrarlamak gerekiyor. Size bol bereket, servet, bolluk diliyorum. Abone olursunuz sevinirim. Abone yanında çan zil gibi vardır. Ona basarsınız, yeni videolar bildirime gelecek. Size seve seve yeni videolar sunacağım. Tabii ki yorumlara yazabilirsiniz nasıl bir videolar istiyorsunuz. Onlar için size hazırlayacağım. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Başarılar diliyorum.